Bugün yirmi iki Aralık iki bin on üç Pazar, Keşan'da toplu konut alanı arkasındaki bölgedeyiz. Ee, bugün doktorumuz Muammer Devranoğlu, ben Yılmaz Özkaya, Mehmet Altınışık ve Elif Altınışık buradaydık. Öğle saatlerinde geldik, on iki sıraları. Şimdi saat dördü geçiyor, on altıyı geçiyor. Ee, kuzeyli bir rüzgar vardı. Zaman zaman yirmi kilometrelere ulaşan ama çok e, güzel bir rüzgardı yer çalışması için. E, ben paramotorla uçabildiğim kadar uçtum, herhalde toplam bir saat olmuştur. Ee, bir onun üzerinde de sorti yaptım. Hocam, Muammer hocam yer çalışması yaptı. Kanadı ters çekme çalışması. Elif de düz çekerek rüzgarda kanadı bayağı taşıdı, kontrol etti. Mehmet de herkese akıl verdi bol bol. <laughs>
Biz de Yılmaz Bey'e şeyler için, öneriler için teşekkür ediyoruz. Ben de.
Hocam ben tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün çok güzel bir gün oldu. İnşallah yine burada gelip böyle fırsatları değerlendirip çalışacağız.
İnşallah.